Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam devre arası bu hafta sona eriyor. Ee, İlk maçınız Göztepe. Neler söylemek istersiniz? Hazırlık süreci nasıl geçti?
E, çocukları tanımakla geçti. E, Göztepe maçına e, e, hazırlandık. Taktik, teknik taktik olarak hazırız. E, çocuklarımız e, özveriyle çalıştı. Verdiğimiz taktikleri yapmaya çalıştı sahada. Antrenmanlar çok verimli, istekli, arzulu e, geçti. E, bu süreçte Göztepe'yi evimize ağırlayacağız. E, Gelişim Ligi'nde çocuklarımızı en iyi şekilde geliştirmeye çalışacağız.
Göztepe önemli takım değil mi hocam? Sizin rakibiniz.
E, e, Göztepe e, tabii ki iyi bir rakip. Nasıl oyun tarzlarını biliyoruz. Oynadıkları oyun tarzını, oyun sistemlerini daha önceki yıllarda da biliyoruz. Ayağa top yapan, e, pas yapan, e, güçlü fizikli, e, teknik ve taktik olarak yerinde bir takım. Tabii bizim çocuklarımız da e, biraz Göztepe'yi övdük ama bizim çocuklarımız daha iyi. Aslında potansiyelleri yüksek. E, U on beş maçları maçımızda takımımızla hazırlık maçı yaptık. Potansiyelini ortaya koydu çocuklar. Gayet memnunum. İstediklerimi sahada yaptılar. Ee, inşallah bunu resmi maçta uygularlarsa Göztepe maçı bizim için keyifli geçecek inşallah.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.